Arsa nasıl üretilir?
Efendim arsa nasıl üretilir? Bakınız. Aftora'da belediyemizin 29 dairesi 2 tane dükkanı vardı Kadir Bey.
Hı hı.
Bizim orada hiçbir santimetre toprağımız yoktu.
Hı hı.
Satın da almadık. Ama orada Ali'nin bir yeri var, Veli'nin bir yeri var, Ayşe'nin bir yeri var, Fatma'nın bir yeri var. Bir araya gelemiyorlar ya da imarla ilgili problemler var. Birleşmesi lazım, tevhid olması lazım, imar düzenlemesi lazım.
Hı hı.
Biz ne yaptık? İşte efendim boşluklar var, yol boşluğu var, şu var, bu var. Biz ne yaptık? Oradaki tüm malikleri topladık. Topladık. İmarını yaptık, bilmem neyini yaptık. İşte boşlukları belediye kaydettirdik, arsaları yaptık.
Hı hı.
Adamlar da dedi ki, kardeşim bize şuradan herkes %5, %10 hissesinden belediye arsa bağışlayacak. Herkes de seve seve bağışladı. Fuar, tabii şu an fuar alanında, yani Yenice Mahallemizin olduğu yerde şu anki Aleviler yaptığımız cemevi dahil, efendim şu anda sosyal hizmetlerin yaptığı yetimlerin kalacağı yurt, oradaki yetim evleri dahil, engellerin durduğu yerler dahil.
Çünkü onlar da kâr elde etti.
Belediyemizin orada bir santimetre kare bile yeri yoktu. Biz oradan tam belediyeye 50 bin metrekare arsa kazandırdık. 50 bin metrekare. Hiçbir cepleri para ödemeden.
Hı hı.
Niye? Yine topladım vatandaşları. Topladım vatandaşları. Dedim ki bak zaten %40 belediye sizden alacak. Yani alacak derken kendini almıyor. Yol, yeşil alan, cami, karakol, sağlık ocağı, okul olarak alıyor. Alıyor bunları. Siz dedim %50 verin %40 yerine. Ben de sizin imarınızı güzel bir şekilde yapayım dedim. Herkes kabul etti. Hatta teşekkür ettiler, dua ettiler. Tamam. Ne yaptık biz o? Orada 500 bin metrekare orada milletin tarla gözüken arsası vardı. %10 aldık. Belediye 50 bin metrekare arsa yaptık yani. Bunun yolları vardır.
Evet.
Üretilir bunlar.
Ya bu şimdi bir kafa karışıklığını gidermiş oldu.
Tabii.
Çünkü insanlar sizi dinlediği zaman der ki ya para yoksa arsa satıyor zaten, parası varsa arsayı alır zaten.
Hı.
Arsa üretmek nasıl olur diye düşünebilirlerdi. Bu teknik bir meseleydi. Onu da açıklamış oldunuz.